Hazreti Mevlana'nın bugün kuru bir hümanizmayla anılması ve İslam'la bağının koparılmak istenmesi hakkında neler söylemek istersiniz? İslam olmadan bir manevi eğitimden söz etmek mümkün müdür?
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin varisli olan hak dostu, alim, arifler, manevi eğitim yolu demek olan tasavvufun gayesini şeriatı kâmil manada yaşayabilmek şeklinde tarif etmişlerdir. Tasavvuf, şeriatı kâmil manada yaşayabilmek. Yani tasavvuf her halükarda Kur'an ve sünnet ölçüleri üzere takva hassasiyeti içinde bir kullukta bulunmak, hiçbir zaman bu istikametin dışına taşmamaktır. Mevlana Hazretleri de Mesnevi'sinin ilk 18 beyt içinde bir şikâyetini bildiriyor. Herkes kendi zannınca bana dost olur. Sohbetimden bir şeyler öğrenmek ister. Gerçi feryadım sırrımı ifşa ediyor. Lakin birçok gönülde bunu sezecek nur yok. Benim gönül alemimi sezecek nur yok diyerek teessürlerini dile getirir. O kendi hümanist bir filozof olarak değil, Kur'an ve sünnet sadık bir bendesi olarak kendini tanıtır. Eserinde bu gözle okunup anlaşılmasını ister. Derunundaki sır ve hikmetlerin menşeinin Kur'an ve sünnet olduğunu bir cihana şöyle der: Men bende-i Kur'anem eğer can darem, men haki rahi Muhammed muhtarem. Yaşadığım müddetçe ben Kur'an'ın gönüllü azat kabul etmez sadık bir kölesiyim. Ben o seçkin mümtaz peygamber Hazreti Muhammed Mustafa'nın yolun toprağıyım. Eğer bir benim sözümden bu istikamet dışında en ufak bir şey bile nakledecek olsa o kimseden de onun sözünden de incinirim ve mahzun olurum. Maalesef bugün günümüzde bazı çevreler tarafından kasıtlı olarak gafilane bir surette manevi vasıflarından arındırılmış, nefsani döndürülmüş yanlış bir Mevlana ve Mevlevilik anlayışı sergileniyor. Mesela bu büyük ve deruni anlayışı mühim olan yeri bulunan ney, Mesnevi'de insanı kâmil temsil ettiği halde kimi tarafından sırf bir orkestra enstrümanından ibaret görülüyor. Yine Mevlevi'deki büyük bir ehemmiyeti bulunan ve esasen vecd içinde bir zikir meclisi olan sema, folklorik bir raks haline getirilmeye çalışılıyor. Bir gün ben bir Mevlevi bizatı sordum. Dedim, efendi dedim, bu sema nereden geliyor dedim. Yani bir şeyin dedim, sünnet-i seniyeye istinad etmesi lazım dedim. Bana dedi ki, Cafer Tayyar dedi, Habeşistan'da 13 sene kaldı. Tam orada Müslüman oluncaya kadar dönmedi. Fakat Resulullah Efendimiz hasretiyle yandı. Medine'ye geldi. Efendi Hayber'de olduğunu duydu. Hiç beklemeden Hayber'e koştu. Efendimiz Hayber'de Cafer Tayyar'ı görünce, Cafer dedi, bugün dedi Hayber'in fethine mi sevineyim yoksa seni görmekle mi sevineyim dedi. Bana ne kadar benziyorsun Cafer dedi. Cafer oradan kendinden geçti diyor, dönmeye başladı.
Zikirle dönmeye başladı. İşte diyor, bu diyor zikir hali sünnet-i takririyedir. Resulullah Efendimiz bunu gördü, men etmedi. Sünnet takririyedir bu. Resulullah durdurmadı. O bir müddet böyle bir zikir halinde döndü diyor. Mevzuya gelince bu nevi Kur'an ve sünnetten uzak hümanist bir Mevlana, Mevlevilik anlayışının evvela Hazreti Pir'in aziz ruhunu rahatsız etmek manasına geldiği muhakkaktır. Unutmayalım ki Mevlana'yı Mevlana yapan onun hakka kullukta aşk, vecd, israk ve heyecanı da nitekim Mevlana şu ifadeleri onun gönül dünyasını ne güzel sergiler. Ben kul oldum, kul oldum, kul oldum. Ben aciz kul olduğumu ifa edemediğimden de utandım. Yani Allah'a güzel bir kul olamadığımdan utandım diyor. Başımı önüme eğdim. Her köle azadını sevinir. İlahi ben ise sana kul köle olduğum için sevindim. Bu işte gerçek tasavvuf, Kur'an ve sünnete böyle muhabbetle bağlılıktan doğan güzel bir kulluk gayretidir. Tasavvuf, ilahi ve nebevi talimatları kalbin derinlikte idrak edip hayatın her safhasında yaşanmaya çalışmaktır. Tasavvuf, imanı ihsan ufkuna taşımanın diğer adıdır. Yani daima ilahi müşahedenin, diğer bir ifadeyle ilahi kameranın müşahedesi, gözetimi altında bulunduğunun kalpte şuur ve idrak haline gelebilmesidir. Tasavvuf, nefsin tezkiyesi, kalbin tasfiyesi edildiği, nefsani ihtirasların dizginlenip ruhani istidatları inkişaf ettirildiği manevi bir mekteptir. Tasavvuf, İslam'ı Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, sahabe-i kiram, selef-i sâlihin ve takva ehli müminlerin feyz, ruhaniyet dolu muhtevasıyla idrak edip tıpkı onlar gibi büyük aşk, vecd ve şevkle yaşama gayretinden ibarettir. Bu hakikatleri tezat teşkil eden, ölçüsünü Kur'an ve sünnette almayan ne varsa, ne kadar tasavvufa izafe edilirse bunlar hepsi batıldır, tasavvufun dışındadır. Bir kimsenin ibadetinde, muamelatında, ahlakında, hayat nizamında şer'i ölçülere riayet hassas yoksa o kişiden tasavvuf bir telakki beklemek beyhudedir. Eshab-ı Kiram'da da aynı. Buna çok dikkat edilirdi. Mesela bir ravi bir hadis-i şerif almak için yanına giderdi. Bakardı o kişi atını kandırıyor. Hiç sormadan geriye dönerdi. Gelin bir ravi giderdi. Duyduğu bir kişiden bir hadis almak için baştan hiçbir şey sormadan namazına bakardı. Yalap şalap bir namaz kılar, hiçbir şey sormadan geriye dönerdi. Bugün maalesef birçok şeyde maalesef tasavvufa alet ediyor. Mühim olan kalp temizliği, kalp temiz olduktan sonra amel olması da olur şeklinde ifadeler nefsani tavizlere kapı arayan apaçık bir gaflet tezahürleridir. Eğer kalp temizliği yeterli olsaydı, En başta peygamberler bu kadar zorluklardan, ibadetlerden, muamelatlardan, ukubattan azad olurlardı. Aşere-i mübeşşire, yani daha dünyada iken cennet müjdelenen sahabelerden hiçbiri biz artık kemale erdik, nasıl cennetlikiz demediler. Nebevi müjdeye güvenerek kulluk vazifesini ihmal etmediler. Asla gurur, kibir, bir rahavete kapılmadılar. Aksine büyük bir kalbi rikkatle ve son nefese kadar sürekli artan bir gayretle örnek bir kulluk yaşadılar. Hazreti Mevlana'dan birkaç tane hikmetli söz. Ey kardeş, sen tefekkür ile hayat bulmasın. Bedenin kemik ve etten ibaret, hayvanlarla aynı. Eğer tefekkürün gül ise sen gül bahçesindesin. Tefekkürün diken ise külhan kütüğüsün. Diğer bir tavsiyesi, insana aradığı şeye bakarak değer verilir. Temayülleri o kişinin aynasıdır. Yine diğer bir hikmetli sözü, gönlün yitirdiği hikmet kumaşı gönül ehlinin katında ele geçer. Kalbin katı taş olsa mermer kesilsen bile bir gönül sahibine ulaşırsan inci olursun. Yine diğer bir hikmetli sözü. Bil ki edep ancak her edepsizin edepsizliğine sabır ve tahammül gösterebilmektir. Gül o güzel rayiheyi dikene sabretmesiyle kazandı. Suyun yüzlerce kerem ve ihtişamı vardır. Kirleri kabul eder ve kirleri temizler. Ne dehşet bir ahlak tavsiyesi. Kimin nasıl hitap edeceğini bil manada körler çarşısında ayna satma, sağırlar çarşısında da gazel atma. Ne kadar zengin olursan ol, ancak yiyebileceğin kadar yersin. Denizi testiye daldırırsan alabildiğin kadar su alır, gerisi kalır. İhtiras ne kadar boş. Nice balık vardır ki su içinde her şeyden emindir. Boğazının hırsı yüzünden oltaya tutulmuştur. İhtiras saadet değil felaket getirmiştir ona. Oltanın ucundaki yarım bir solucana kanmıştır. Dünyada kananların hali gibi. Tatlı suyun başı kalabalık olur. İnsan ihsana mağluptur. Hiçbir buğday ektiğinde arpa bittiğini gördün mü? Adaleti bilmeyen kurt yavrusu emziren keçiye benzer. Kendini helak eder. Adalet nedir? Meyve ağacını sulamaktır. Zulüm nedir? Dikeni sulamaktır. Vicdanın yok olmasıdır. Kadı, hakim kalben rüşvet almaya karar verirse zalimi mazlumdan ayırt edemez. İnsanı yücelten bilgidir. Fakat bilgi canlı olmalı, insanı değiştirmelidir. Yoksa sözde dilde kalmamalıdır. Yani irfana dönmelidir. Ecel vereni almadan önce verilmesi gereken her şeyi vermek gerekir. Çare bol bol infakta bulunmak. Hal ile öğüt veren, sözle öğüt verenden iyidir. İyi dostu olanın aynaya ihtiyacı yoktur. Sen anılması güzel olan bir söz ol.
Çünkü insan kendi hakkında söylenen güzel sözden ibarettir. Yani arkandan rahmetle anılır. Nasıl ki Allah'ın kudretinin sonu yoksa onu anlatmanın sonu da yoktur.